Ben de orucum.
Sen tekne orucu tut.
O ne ki ya?
Kısa oruç, öğlene kadar.
Ben kısa olduğum için kısa oruç, sen uzun olduğun için uzun oruç mu? Buraya kadar öğlen, bundan sonrası akşam.
Yerim ben seni.
Yiyemezsiniz ki ya, oruçsunuz.
Kim engelleyecekmiş acaba seni yememe? Yememe ne engel olabilir acaba?
Ne var Eyşan?
Dışarı gel. Önemli.
Ne var?
Vedat Nazar'la evleniyor.
Ne? Mercan eğer konuşursa kardeşinin kocasını suçlayamaz. Beni astı diyemez. Vedat o yüzden Nazar'la evleniyor değil mi?
<laughs> Ne dememi bekliyorsun ki? Vedat bu. Durdurman lazım.
Ben nasıl durduracağım? Ona geri dönmemi bekliyorsan daha çok beklersin.
Git buradan. Bak pazartesi zaten mahkemen var. Zaten hakim Yiğit'i sana verecek. Al oğlunu, al Tahir'i, gidin buradan. Sen burada olmazsan Vedat da kalmaz.
Ben niye gidiyorum? Benim kocam zaten buralı. Ben de artık buralıyım ve hiçbir yere gitmiyorum.
Bu evliliği engelleyebilecek tek kişi sensin. Senin yaşadıklarına başkasının yaşamasına asla göz yummazsın.
Ha sen Nazar'a üzülüyorsun. Vicdan mı yapıyorsun Eyşan Sayar? Benim çektiğim şeylere göz yumdun. Ama şimdi Nazar'a kıyamıyorsun öyle mi?
Senin için yapacağım bir şey yoktu. Ya sen Vedat'ı zapt edebilecek tek kişiydin. Ya sen kurbandın.
Vedat'ın tek kurbanı sensin. Üstelik o canavarın kurbanı olmayı seçen de sensin. Eyşan git buradan.
Ne işin var ulan senin burada?
Yangın sakin ol tamam.
Aa, pek bir şey yapacak mısın Nazar konusunda?
Ne olmuş Nazar'a?
Eyşan defol!
Nefes. Söylesene ne olmuş Nazar'a?
Nazar Vedat'la evleniyormuş.
Aptal kız. Aptal kız. Aptal! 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 Aptal!
Murat! Murat! Murat tamam sakin ol Murat! Murat ne olur zarar verme. Murat tamam sakin ol. Evlenmelerine izin vermeyeceğiz. Ne olur sakin ol.
Ne yapacağız peki?
Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın.
Ben Vedat'ın kurbanı değilim.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım. Gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem.
Demek biriniz ölmeyi, diğeriniz onu kurtarmayı seçti.
Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinmem.
Hem de benden habersiz.
Ne kadar az yol almışım, Ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm, daha çok küçüğüm.